Evet Efe'cim, bize neler anlatıyorsun?
Burada şimdi Selçukluların kültürel olarak e, Türklerden geldiğinin ne kadar da belirgin olduğunu söyleyeceğiz.
Evet.
Bunun da tabii ki de bir Farslaşma, bir e, kültüre, kültür katma şeyi olduğu kesin ancak kendi kültürlerini de muhafaza ettikleri aşikar. Burada zaten sadece şu motiften bile anlaşılabiliyor ki burada görüyorsunuz şey var, e, geyik. Yani Türklerde zaten eski Türklerde, İslam öncesi Türklerde e, hayvanlar mitolojik değerlere sahip. Yani öyle şey değil, sıradan işte hayvan deyip geçilecek şeyler değil, gayet önemli yerlere sahipler. İşte e, özellikle Göktürklerle beraber kurt çok değer kazanıyor. Ondan önce e, kurt o kadar yer tutmuyor Türklerde. Ondan önce daha çok e, geyik, geyik çok fazla yer tutuyor. Kartal yer tutuyor.
Şahin.
Evet, kart, e, şahin, onlar çok yer tutuyor. Zaten sadece şu figür benim için çok önemli. Yani bu figür zaten Selçukluların ne kadar da kültürel olarak Türk olduğunu gösteren şeylerden birisi.
Şu anda e, Karatay Müzesi'ndeyiz. E, Karatay e, Medresesi aynı zamanda. E, burada Selçuklulara ait Selçuklu kadınlarının muhteşem güzellikleri, Selçuklu'nun çini e, eserleriyle ilgili ne kadar muhteşem e, sekiz yüz yıl önce e, muhteşem eserler yarattığını e, gözlerimizle görüyoruz. Efe'cim yine aynı şekilde değil mi? Burada bak bütün e,
Evet, burada hayvanlar, hayvan motiflerini rahatlıkla görebiliyoruz. Bunlar çok e, önemli e, Türk şeyleri, motifleri. Yani es, en, en, en eski Türklerde bile rahatlıkla e, mitolojik olarak görebiliyoruz. Yani gidip de bir tane e, Bürküt Atanın falan gelip de e, Türkleri kurtardığını falan, yani mitolojik olarak değerlere sahip oldukları kesin. Burada da zaten rahatlıkla e, daha çok kanatlı hayvanlar, kuşlar olmak üzere e, çizilmiş, yapılmış şeyler var.
evet bütün e, hayvan figürleri ve aynı zamanda üst tarafı kadın, alt tarafı e, değişik türde e, güzel kuşlar, ceylanlar, e, şeylerle ilgili e, figürleri gösteriyor. Kubadabat Sarayı'ndan e, çıkarılmış, getirilmiş e, çini e, eserler, örnekleri bunlar.